Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, sizlere bahsetmem gereken bir konu olduğunu düşünüyorum. E, hem kanal açısından hem de YouTube açısından. E, hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bu videoyu ben niye çekiyorum? Arkadaşlar ben YouTube'a geri geldim. Yani YouTube'a geri gelsem sizce güzel olmaz mı? E, YouTube'a vesaire geri geleyim mi? Ben video atınca izler misiniz vesaire. Onların hepsini yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Her yorum, her yorum benim için değerli. Onları dikkate vesaire alıyorum. Ee, o yüzden yani lütfen yorum yazmayı, like atmayı, abone olmayı esirgemeyin arkadaşlar. Bu sefer bir değişiklik olsun. Çok saçma bir yere koyduk bloğu. Arkadaşlar ilk rakibimizi de güzel bir şekilde elemiş olduk. Ee, hemen şöyle devam ki yapalım. Ee, tamam. Şuradan gap'imizi de yiyelim. Hemen hızlıca şuradan mora gideceğim. Ee, sonra bu videoyu çekmem vesaire e, geri döndüm dememin amacı ise şu. Abi bir dakika, ateş topum geldi. Yok, gelmemiş. Arkadaşlar biliyorsunuz internet kafeye vesaire gidiyorum. Yani e, hatta bazen canlı yayın açtığım oluyordu. Ama büyük ihtimalle artık canlı yayın açmayacağım. Kanaldaki canlı yayın videoları vesaire kalabilir. Çünkü biraz küfürlü bir ortam vesaire var. Bu videoyu çekmemin amacı işte internet kafede ben short canlı yayın vesaire yapıyorum. O canlı yayınların, e, canlı yayınlar güzel izleniyordu. Bak ilk defa canlı yayın açmama rağmen vesaire bayağı güzeldi, e, ortam vesaire ama zaten izleyici vesaire de çok geliyordu. Yani birkaç defa arda arda beş altı tane short atmıştım. Bazen abarttığım oluyordu. Onun için bazen silip e, zaman ayarlı vesaire mi yapsam diye düşünmüyor değildim. E, shortları atıyorum. Shortlar az izleniyor. Ondan dolayı bu videoyu çekiyorum. Bir de sizlere haberdar etmek için vesaire. İzler misiniz, izlemez misiniz? Bu arada aşağıda hala katılmadıysanız katılma butonu yoktur. Ee, abone ol butonumuz hala mevcut. Yani daha paralı olmadı. Paralı olacak mı onu ben de bilmiyorum. Şöyle adamı ateş topuyla alamadım ya. Alsaydım aşırı güzel olacaktı ama. Arkadaşlar partta da söylemiş olduğum gibi bu videoyu çekme amacım geri döndüğümü sizlere söylemek. Yani bu, bu görüş hakkında fikirlerinizi sunmak için yorumlarda belirtebilirsiniz. Ee, bu arada bu videoyu çekme amacım e, bir gün önce attığım büyük ihtimalle short beş yüz altı yüz izlendi bir fotoğrafını buralara bir yere koyarım.
Ee, çok iyi o yani o attığım yirmi otuz izlenmelerden sonra bana baya bir moral gibi geldi. Zaten sadece internet kafede attığım Aşklar Canlı'nın müziği vardı. Onun dışında başka müzik tutmuyordu. Ben de en son onunla bir video attım. Yine bin yüz küsür bir şey izlendi. Onu da size koyarım buraya. Onu da gidip izlemeyi unutmayın. Sağ üstteki kartlardan. Hepinize görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.